Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maskeyi bulamadığım için böyle video çekiyorum ve bayağıdır video çekmiyorum. Az bir şey oluyor çünkü ışık kaynağından uzaklaştım. Ve şu an sabah. Çünkü elim koydum. Hatta bakın sabah. Şöyle geri kapatayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim bayağıdır video çekemediğim ve Brawl Stars videosu çekemediğimi gördünüz. Çünkü kanala abone olup beğenmiyorsunuz ve abone olan bir kişi abonelikten çıkmış. Çünkü video atamıyorum. Doğru söylüyorsunuz. Aslında çok atamadım video, o yüzden çıkmanız haklısınız. Ama bir daha abone olsanız, yani isteyenler olsun. Eğer böyle giderse sıfır abone olduğunda zaten kanalımı kapatacağım. Çünkü boşuna uğraşıyorum ve boşuna yer kaplıyor telefonda videoların. Onları silemiyorum çünkü silince videolarım ya giderse diye. Hepsini baştan çekmek zorunda kalacağım. Ve malzemeler <laughs> işte azıcık kötü oldu. Malzeme eksikliği. Neyse. İşte telefon yeni uygulamalar falan geldi ya. O malzeme olarak düşünün. Parayla alınandan değil. Yani neyse. Brawl Stars hesabım benim bu yaz tatilinde sıfırlandı. Çünkü internet sıkıntısı çektim. İnternet sıkıntısı olunca ben de oynamadım işte, bunlardan habersizdim. Sonra işte olanlar oldu. Hesabım gitti. Ki bu taktiği öğrenene kadar keşke daha önce öğrenseydim dediğim bir taktik. Kardeşimin ikide bir hesabı sıfırlanıyor. Ya birisi çalıyor ya sıfırlanıyor. Yo, çalmıyor da işte sıfırlanıyor öylesine. İnternet sıkıntısı falan diyor. Aslında internet var. Ki silip tekrar yüklediğinde, tabii ben hiç sıfırlanmadı hesabım hala. O yüzden denemedim. Sıfırlanınca deneyeceğim. Ama kardeşim hep silip bana tekrar yükletiyor. Sonra bir bakıyorsun, aha hesap aynı duruyor. Ama ismini yaz falan derse yazıyorsun. Tamam diyorsun. İşte eğer olmazsa silip tekrar yükleyeceksin. Öyle olana kadar zaten hemen oluyor. O yüzden bunu deneyeceğim ama sıfırlanmasına rağmen yine de video çekebilirim. Çünkü tekrar eskisinden daha iyi gibi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yakında çekeceğim ama altıncı sınıf oldum. O yüzden derslerim de yoğunlaşıyor. Ödev falan derken çekemiyorum.
O yüzden azıcık sıkıntı oldu bana da. Yani benim düşüncem bir çocuk video çekmemeli ki. Ben inat ediyorum. İnat edenler çeksin. Ama yüzünü göstermesin. Şimdi yanlışlıkla hiçbir şeyden habersiz bir suç işlerse, tabii ben suç işlememek için elimden geleni yapıyorum. Ki ya yanlışlıkla haberim olmadan olursa diye yüzümü göstermiyorum. Yüzümü gösteren videolarımı da sildim. Çünkü ben onun silindiğini düşünürken silinmemiş. Ben öyle zannediyormuşum. O yüzden onları sildim. Ki en güzeli de onlardı. Çünkü ilk videom çok güzeldi. O benim ilk şeyim diye çok mutlu olmuştum. Onu silince üzüldüm. Ve sizi daha çok tutmadan görüşürüz diyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer istemiyorsanız like atıp abone olmayabilirsiniz. Zaten bu kanal istifa ediyor kendisi. İstifa ederken ne diyeceğimi bilemedim, o yüzden öyle diyorum. Neden dediğini bilemiyorum. Yorumları da açamıyorum ben. Bu kanalı açma sebebimi size söylüyorum. Yorumlar olmuyor. Onun için YouTube kanalı oluştur falan dedi. Oluşturdum, gene olmuyor. Her şeyine izin verdim. Üstelik. Ki olmuyor işte. Ben de o yüzden yapamıyorum. Eğer böyle manzara profili seven biri varsa, o yüzden size son görüntü olarak görüşürüz diyorum ve bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstemiyorsanız atmayabilirsiniz. Fotoğraf için bu isterseniz. Evet. Yavaşlatıp ya da durdurup çekebilirsiniz. Benim en sevdiğim manzara bu mesela. Ya da şöyle yapayım size. Böyle daha iyi olur. Hadi görüşürüz. Herkese iyi şanslar. Kolay gelsin. Ödev yapanlar için ve iş yapanlar için. Bay bay.